İyi akşamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyi, sizler de inşallah iyi olun ve mutlu olun her zaman. Şimdi arkadaşlarım e, genel bir fal bakacağız yine. E, geleceği Allah bilir. Biz yorum ve tahminlerimizi yaparız sadece. E, yeni gelen e, bana destek olan, like atan ve abone olan arkadaşlarıma da çok destek şey çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için, beni izledikleri için ayrıca zaman ayırıp da yorumlarınıza da hepsinize hepinize cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlarım ama bazen de işte spama düşünce cevap da veremiyorum, yani siliniyor, yorumlar siliniyor. Onun için de e, like gelmesi gerekiyor, yorum gelmesi gerekiyor benim açılması için, karşı tarafa yorum yazmam için. Şimdi arkadaşlarım e, bakalım falınızda neler çıkacak. Bakın dışarıdan gelen misafirleriniz var arkadaşlarım. E, bir de elinizle böyle elini uzatan bir insan var size. Destek, dışarıdan, şehir dışından elini destek uzatacak size bir insan var. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. Ee, bir şeye kalbiniz kabarmış arkadaşlarım. Böyle bir, bir şeye üzüntü yapıyorsunuz, sıkıntı yapıyorsunuz ama e, bunlar hemen atılacak bir şey değil ama bir iki ayın içinde sıkıntılarınızı atacaksınız. Bakın burada e, birisine el ele tutuşup böyle e, bir insandan güç alıyorsunuz ya da bir, bir insana sarılıp barışmanız var arkadaşlarım sizin. Böyle bir insandan bir güç alıyorsunuz. Bir bayan, bir erkek çıkmış. Birbirlerine sarılıyor gibi çıkmışlar. Birbirlerinden güç alıyorlar gibi çıkmışlar arkadaşlarım. Birazcık maddi sıkıntılar sizi kafanızı yoruyor ama bu sıkıntıları e, atlatacaksınız kısa sürede. E, bir tane çatallı yolunuz var. Yani e, bir yola giderken birkaç yola daha vuracaksınız. Sizin kafanızda işle çelişkili bir şeyler var. Yani işle kafanız çok yorulmuş maddi yönden. Bakın uzun boylu bir insanı kafanızın üzerinizde taşıyacaksınız. Yani e, bu uzun boylu bir insan size destek olacak arkadaşlarım. Yani e, maddi desteği olacak bu erkeğin. E, burada bir insandan uzun, uzun boylu yine zayıf gençten bir insanda e, paranız kalmış sizin. Bu gençten bir insan hani paranızı verdiğiniz kişinin oğlu da olabilir arkadaşlarım veya akrabası da olabilir. Ama sizin birisinden alacağınız var. Bu da gelecek. Sizin arkadaşlarım böyle bir kafanızda bir inşaat çalışması var. Yani e, ev yaptırma, ev tadilatı. Bakın burada vinç çalışmaları çıkmış ama şu an değil. Bir iki ay içinde yaptırmayacaksınız tabii. Aklınızda olanları söyledim ben şu an size. Yaptırmak istediğinizi veya hemen de bir, bir, birkaç ay sonra da başlatabilirsiniz bu olayı. Ee, bir ev yaptırma bir planınız var. Yani almaktansa yaptıralım diye bir planlarınız var. Daha hani maliyeti daha uygun gibilerinden böyle bir düşünceleriniz var. Burada nişanlısından ayrılmış bir insan var arkadaşlarım. Yüzük atılmış ya nişanlısından ya sevgilisinden yüzükler ayrılmış. Ee, barışma ihtimali bir erkek adım atarsa olacak arkadaşlar. Bu sizin çevrenizden bir insan da olabilir belki. Çünkü e, bir yüzük ayrılması olmuş. Böyle gel gitler var bir hani Gel git olmuş böyle, hani gel git dediğimde ne demek? Ayrıl barış, ayrıl barış. Yani birazcık şey olmuş. E, cıvımış. Ama yine bir kapı, açık kapı var yani tamamen kapı kapanmamış. E, burada da arkadaşlarım bir dualı bir yere gidebilirsiniz. Böyle mevlid gibi bir yere çağrılabilirsiniz. dokuz sizin dokuzuncu ay. Tabi bu aydayız. Ya da dokuzuncu yani girdiğimiz ayın dokuzu veya dokuz gün. Yani dokuzla ilgili bir şeyiniz olacak arkadaşlarım sizin. dokuzla ilgili güzel bir gelişmeler olacak. dokuz, dokuz sizin uğurlu sayınız da olabilir. Yani bütün yaşadıklarınız kötü ya da iyi. dokuzuncu ayda bir şeyler yaşıyorsunuz hep siz ya dokuzla ilgili. Bakın burada iki kadın sizin üstünüzde böyle kararlar veriyor, bir şeyler konuşuyor. Ee, bunlar hani konuşsa da siz kendi kafanızın doğrultusunda gidiyorsunuz. Bazı konularda e, ne kadar da akıl verseler hep benim dediğim olsun istiyorsunuz. Hani kalbinizden geçen bu. Ayrıca burada da arkadaşlarım iki tane böyle şey çıkmış. Nazar boncuğu çıkmış. İki tane nazar boncuğu da takabilirsiniz belki nazar boncukları ile ilgili. Bir yeni iş atılımı olabilir. Aklınızdan geçen bir bir şeyler var ama bir insanın bir iş yerinin yanında çalışmak niyetiniz öyle bir şey yok. Yani böyle bir niyetiniz yok. Gideyim de bir başkasının yanında çalışayım diye kafanızda bir niyet yok. Çünkü sabit gelir sizin masraflarınızı karşılayacak şekilde değil arkadaşlarım. Çünkü kendinize özgün bir bu borçlarınız var. Yani ödenecek borçlarınız var. Bu da iki üç milyar yani yeterli gelmez gibi görüyorum ben. Çünkü bir başkasının yanında çalıştığınız zaman iki buçuk üç milyar hani dışarıda çalıştığınız zaman bu fiyatlar ortalama fiyatlar. Çünkü siz öyle bir şey düşünmüyorsunuz. Farklı bir şey düşündüğünüz kafanızda baş, farklı bir şey var. Bunu gerçekleştireceksiniz ama e, arkadaşlarım Ocak ayında daha tam oturmuş olacak. Adımınızı atacaksınız ama e, Kasım, Aralık olabilir. Ama Ocak ayında tamamen Ocak'ta tamamen oturmuş olacak bu kafanızdaki netleşmiş olacak. Böyle bir kadına bir laf söyleyeceksiniz. Biraz kilolu bu seksen beş doksan kilo arası ben görüşüm. Bu böyle baygınlık geçiriyormuş gibi, fenalık geçiriyormuş gibi bir şeyler yapacak arkadaşlarım. Söylediğiniz söz bayağı bir karşınızdaki insanı etkileyecek. Yani sert konuşacaksınız. Çünkü bunun bir şeyini gör, yani böyle bir başka farklı bir şeyler söylemiş size. Siz de lafı yerine koyup böyle bir şeyler söyleyip kadın da böyle aygınlık baygınlık geçirecek arkadaşlarım. Siz hakkınızı savunmuş olacaksınız sadece. Ee, burada da böyle arkadaşlarım N harfinden bir haber alıyorsunuz. N. N harfi çıkmış, Z harfi çıkmış. Ee, bu harflerle ilgili sizin e, bir düşünceniz var. Yani bunlarla ortak düşünce, arkadaş çevreniz, akrabanız, bunlarla ilgili bir telefon görüşmesi, aile dostunuz, bunlarla bir, bir araya geleceksiniz yani.
Bir araba çıkmış arkadaşlarım burada. Ya arabanızı satacaksınız, değişim yapacaksınız ya da araba almaya niyetiniz var. Öyle söyleyeyim. Ee, boynu bükük bir insan var. Size karşı eğilmiş, boynunu bükmüş bir insan var arkadaşlarım. Ezgin bir insan. Size karşı böyle lafları böyle sokmuş sokmuş. Sonra da e, üzülmüş de bir şey de diyememiş. Yani böyle gururu el vermemiş arkadaşlarım. Bakın burada birazcık elinizden paralar çıkıyor. Ödemelerinizden dolayı. Kendi başınıza tırmalamaya çalışıyorsunuz arkadaşlarım siz. Yani fazla da aile desteği görmüyorsunuz açıkçası. Hani büyüklerden. Öyle ahım şahım böyle büyük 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 destekler yok açıkçası. Hep kendi tırnaklarınızla kendiniz bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın burada gelen para ikiye ayrıldı arkadaşlarım. Sizin hanenize giren para, beklediğiniz ya da gelecek hanenize gelecek para ikiye ayrıldı. Üç kişi de bunun üstünde konuşma yapıyor arkadaşlarım bu paranın üstünde. Ee, belki kendi verdiğiniz para ya da bu çektiğiniz kredi arkadaşlarım. Hani borç olarak aldığınız para da olabilir. Ee, üç kişi üstünde paranın üstünde konuşma yapıyor. Ee, burada da arkadaşlarım böyle bir resmi bir yerde bir işiniz olacak arkadaşlarım sizin. Resmi bir yere gidip bir başvuru yapacaksınız. Hani kimseye de fazla artık güveniniz kalmamış. Hani böyle sırtımı yaslayayım da keyfime bakayım diye bir durumunuz yok. Hani e, rahata eririm ben bir anneden babadan bir destek göreyim de diye. Hani çok fazla sizin beklentinizin üstünde bir olay yok. Belki vardır ama sizin beklediğiniz gibi büyük şeyler yok yani. Bir sandık gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. E, sandığın böyle sandığın içinden bir şeyler çıkartıyorsunuz. Yani bu sandık çok şey anlamına geliyor. Ya eşya çıkartacağınız anlamına geliyor ya da sırların ortaya çıkacağına anlamına geliyor. Yani saklı gizli şeylerin ortaya döküleceğine anlamına geliyor. Duyacağınız çok şey var anlamına geliyor. Sizin merak ettiğiniz her kimse, aklınızda kim varsa bununla ilgili her şey ortaya dökülecek anlamına geliyor arkadaşlarım. Bir tane burada gül çıkmış. Bir gül gidecek ya da sizin hanenize girecek arkadaşlarım. Bir tane çiçek yani gül çıkmış. Bu belki evlilik yıl dönümüyle bir alakası olabilir ya da sizin vereceğiniz bir insanla alakası olabilir. Burada da M harfiyle bir insanla bir yerde gidip karşılaşacaksınız. Bu sizin tanıdığınız bir insan. M harfi çıkmış isminin içinde. Bir, bir yere giderken bu insanla bir karşılaşmanız olacak. Yüz yüze geleceksiniz.
Böyle üç dört kişi de bir e, arabayla bir e, kafamızı dağıtalım da bir yerlere gidelim diye aklınızda bir planlar var. Günübirlik bir yerlere gidip gelebilirsiniz arkadaşlarım. Günübirlik bir yere gidip geleceksiniz siz. Arkadaşlarım bugünlük bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Altıncı hislerimle baktım. Ee, dediğim gibi geleceği Allah bilir. Biz yorum ve tahminlerimizi yaparız. Orada dört yüz yirmi beş tane videom var arkadaşlarım. Hani kişisine özel, izleyene özellerden hariç kül falları, işte kafanızdaki sorular, soruların cevapları, burç falları, bunun gibi birçok videolarım var. Göz atmak isterseniz göz atabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa da sorabilirsiniz yorumlardan arkadaşlarım. Cevaplamaya çalışıyorum. Ee, bana da abone olmak isterseniz abone olun. Bildirimlerinizi açarsanız benim fallarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.